Aliya, Alia Mickey Mouse'lu balonuyla parka geldi. Ama Ay! Ne yapıyorsun Alia? Bırakma balonunu. <laughs> Alia. Kızım dikkat et. Balonun uçacak. Alia. Dikkat et balonuna bak. Alia. Kızım ne yapıyorsun? Balon... Sıkı ver. tut. Alia çok güzelmiş balonun. Çok güzel uçuyor anneciğim. Dikkat et. Sakın kaçırma balonunu bu sefer. Koşma bak koşma kaçacak balonun. Ayla çok hızlı koşuyorsun annem. Dikkat et. Aliya. Aliya sen çok koşuyorsun. Bu balon kaçacak. Gerçekten kaçacak Aliya. Eline bağlayayım o zaman onu ben. Hayır Aliya bırakma. Hayır bırakma. Aliya bırakma. Aliya gene mi bıraktın? Alya bak bu balonu bir daha almayacağım uçan balon sana. Alya ipini tut. İpini tut. Alya bırakma. Alya bırakma Alya. Alya neden bıraktın uçan balonunu? Hii, kızım gitti ya uçan balonun. <laughs> Alya bu kaçıncı uçan balonunu bırakışın? Alya bir daha sana balon falan almayacağım. Ağlama artık Ardiyacığım. Gitti. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Hop. Evet çok yukarı gitti. Hop, hop, hop. Gidiyor, bize doğru geliyor. Aşağı geliyor. Arya yok ki nerede kızım gelmiyor balonun. Gelmiyor işte gelmiyor ya gene attın balonunu Bu son balonunu aileye almayacağım artık sana Şaka mı yapıyordun Aileye bu nasıl bir şaka ya Bu kaçıncı kaçırışın balonunu Tamam Hadi sallanalım gel Söz veriyorum bir daha kaçırmayacağım Aileciğim tamam söz verdiğin için Bir tane daha alacağım ama bu sefer kaçırmayacaksın Tamam mı Üzülme hadi bak bana Tamam söz veriyorum. İyi peki hadi gidip alalım o zaman.